Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on dokuz yirmi beş Şubat arasında sevgili yengeçleri neler bekliyor? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Bu arada başlamadan önce e, sevgili Hasan Parmaksız'a e, çok teşekkür etmek istiyorum. E, yaptığı bağışlar için. Evet sevgili yengeçler, ilk kartımızda başlayalım. Hadi bakalım. Aziz kartı sevgili yengeçler. Aziz kartı, fakat bazen arkadaşlar soruyorlar neden kadın? Eski tarologlarca zamanında kadınların da papa olabildiği ve o yüzden de bu dönemde yapıldığı için e, bir kadının papa olarak tasvir edildiği e, söylenir taroda, tarot kartlarında Aziz kartının. E, nedir bu? Bu dönem gayet geleneksel, e, gelenekçi olacağınız e, bir dönemi sembolize eder ve sizin sözünüzün geçeceği bir dönemi sembolize eder. Arkadaşlar, eğer bu dönem antika veya koleksiyona e, merakınız varsa çok güzel parçalar bulabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Fakat e, bu dönem yediğimize içtiğimize çok dikkat etmemiz gereken bir dönemi sembolize eder. Çünkü Aziz kartı der ki bu dönem fiziksel olarak çok fazla aktif olamayacaksın. E, o yüzden de bu dönem yediğine içtiğine birazcık e, dikkat et der. Finansal birikim yapmanın tam zamanı der bu dönem için e, Aziz kartı sevgili yengeçler ve e, bu dönem hayatınızda bir takım değişiklikler olabilir fakat bu değişiklikler birazcık sizin hoşunuza gitmeyecek. Yani aslında sizin normal şartlarda hoşunuza gidebilir fakat bu dönem o modda olacağınızı gösteriyor. Yani değişiklik istemediğiniz bir dönemi sembolize ediyor. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili yengeçler için. Arkadaşlar tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı da nedir? Bu dönem cömert olacağınız, insanlara yardım edeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da a, nasıl söyleyeyim? Bankada kredi veya ipotekle alakalı bir takım işleriniz olabilir. Ee, eğer siz yardım bekliyorsanız umduğunuzdan daha fazla bir yardım alacağınızı sembolize eder.
Mirasla alakalı, mirastan pay al- alma ile alakalı bir takım işleriniz olabilir bu dönemde. Ee, ve ilişki konusunda da artık birinin bir tarafın bir taraftan daha güçlü ve domine bir güçlü ve domine olacağını sembolize eder bu kart. Veyahut ilişkiniz yoksa herhangi birinden hoşlanıyorsunuzdur. O kişiyle alakalı da size e, aslında sinyal verir birazcık da bu kart. Der ki e, bu kişi e, ilişkide senden daha güçlü ve domine bir karakter olacak der. Eğer bu kişiyle ilişki kurarsan. Bu dönem kendinize para harcamak için tam zamanı. Yani kendinize para harcamak bu ne bileyim işte gidersiniz, dişlerinizi yaptırırsınız, estetik bir operasyon yaptırırsınız veyahut da eğitim, herhangi bir şeyin eğitimini almak istiyorsunuzdur uzun zamandır ve doğru zamanı bekliyorsunuzdur. Doğru zaman bu zaman sevgili yengeçler. Hadi son kartımız sevgili yengeçler için dedim. Arkadaşlar diğer burçlara haksızlık olacak da karıştırayım bakayım. Ona göre bir tanesinden bir tanesini çekeceğim çünkü dört kart çıktı. Ama yo, hadi ya bu seferlik de böyle olsun. Dört kart açmış olduk. Arkadaşlar kupaların üçlüsü nedir? Mutlu olacağınız bir takım haberler, e, diploma, herhangi bir konuda bir diploma alacağınızı bu dönemde, yani bir eğitim alıyorsunuzdur ve bu eğitimi olumlu e, bir şekilde bitireceğinizi, vatandaşlık, evlilik hazırlığı ve bu dönem birazcık dedikodu yapacağınız e, dönemi sembolize eder ve ilişkide bir sonraki adım der. Yani uzun zamandır berabersinizdir ve e, ilişkideki bir sonraki adım, yani ne olabilir bu? İşte evlilik veya nişanla ala- alakalı bir takım konuşmalara girebilirsiniz bu dönemde. Fakat aşırı hoşgörülü olacağınız bir dönem ve o yüzden de der ki kupaların üçlüsü o aradaki balansı çok iyi tuttur der. Çünkü e, aşırı hoşgörü ve kullanılma çok ince bir çizgi biliyorsunuz. Asaların şövalyesi, asaların şövalyesi dediğindir. Çok hareketli olacağınız bir dönem, e, korkusuz olacağınız bir dönem, dürtülerinizle hareket edeceğiniz bir dönem. O yüzden de bazı durumlarda dürtülerinizi kontrol edemeyebilirsiniz ve bu da agresifliğe yol açabilir diyor. O yüzden kontrollü bir şekilde ilerlemeye çalışın der bu dönemde sevgili yengeçler için. Özgüvenli olacağınız bir dönemi sembolize eder fakat tez canlı olacağınız bir dönemi sembolize eder. Çünkü her şey çabuk olsun isteyeceksiniz bu dönemde. Ee, Yani üç kelimeyle ben size bunu e, özetlesem hayatınızda bu dönem adrenalin, korkusuz olacağınız ve sinirli olacağınız bir dönemi sembolize eder. Evet sevgili yengeçler, sizler için on dokuz yirmi beş Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.